Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli seçimlerin zamanında yapılacağını söyledi ve nokta koydu. Cumhur İttifakı'nın bu konuda kararının net olduğunun altını çizdi. Erken seçim yalan ve yaygarasıyla partimizi tartışmaya yeltenen küçücük akıllarıyla niyet okuyuculuğuna teşebbüs eden çürüklerin hevesleri boşunadır dedi. MHP lideri terör örgütü PKK'nın örgütsel fesini tamamlaması gerektiğine de dikkat çekti. Detaylar haberimizde olacak.
Son günlerde konuşulan erken seçim iddialarına nokta koydu. Çok net mesaj verdi. Erken seçim yalan ve yaygarasıyla partimizi tartışmaya yeltenen, küçücük akıllarıyla niyet okuyuculuğuna teşebbüs eden çürüklerin hevesleri boşunadır dedi.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Cumhur İttifakı'nın kararı kesindir. Seçimler zamanında yapılacak ve bundan da asla taviz verilmeyecektir.
MHP lideri Devlet Bahçeli yazılı bir açıklamayla 23 Nisan mesajı paylaştı. Terörsüz Türkiye süreci gündemindeydi. Terörsüz Türkiye hedefinin icra ve icmali bu kararlılığın yeni yüzyıldaki nişanesidir diye konuştu.
Türk milleti bahse konu hedefe 7'den 70'e sahip çıkmıştır. Muazzam bir ortak akıl devredeyken demokrasi dışı arayışlara özenmek, suyu bulandırmaya çalışmak, korku yaymak, şüpheleri artırmak milli iradeye hakarettir. Doğudan batıya, kuzeyden güneye barış, huzur ve kardeşlik rüzgarları esmeye başlamışken bu havayı bozmanın pususuna yatmak, hıyanete kadar ulaşacak yanlıştır. Türk milleti varlığına, birliğine ve bin yıllık kardeşliğine emsali görülmemiş ölçüde düşkündür ve nitekim süte leke düşürmeme emelindedir. Su akacak, yatağını bulacaktır. Dalgalanan deniz sonunda durulacaktır. Kül yeniden ateş almayacak, alamayacaktır. Yakın vadede silahlar gömülüp kucaklayıcı ve demokratik siyasetin perdesi hiç kapanmamak üzere açılacaktır.
Ve bir kez daha çağrı yaptı. 27 Şubat açıklamasına binaen örgütsel fesih işleminin tamamlanması, silahları da Türkiye Cumhuriyeti'ne teslim etmesi, akla ve adalete en uygun seçenek olduğunu söyledi.
Kanlı ve kanunsuz silahlara veda, insanlık değerlerine vefadır. Bu iş daha fazla uzamamalıdır. Demir tavında dövülmelidir. Terörsüz Türkiye hedefinin gerçekleşmesi hususunda müjdeli haberleri sırasıyla almak, Cumhuriyet'in yeni yüzyılında milli imkan ve kaynaklarımızı sosyal ve ekonomik kalkınmaya çevirmek, ülkemizi baştan ayağa reformlarla sarmak, yatırım seferberliğiyle donatmak, muasır medeniyetlerin üzerine sıtlatacak hamleleri el birliğiyle yapmak temel ve öncelikli görevimizdir. Cumhur İttifakı bu görevi harfiyen yerine getirmeye inançlı, istekli, iradeli, dahası kabiliyetli ve yeterlidir.
MHP lideri hastanede tedavi gören Demli Sırrı Süreyya Önder'e de bir kez daha geçmiş olsun dileğinde bulundu. DEM Parti'nin Türkiye Partisi olması istikametinde açık tavrı ve yapıcı tutumu iyi bilinen isimlerden birisi olarak sivrilen Sayın Önder'in mesaisine dönmesi temennimdir dedi. Ve tepkisinin odağında CHP vardı. Lise ve üniversite öğrencilerimizin arkasına saklanıp sokakları kışkırtan, utanmadan rızkı ve nimeti boykot eden, daha doğrusu milli ekonomi ve milli kurumları düşmanca hedef alanlar esasında Türkiye için bariz bir tehdit haline dönüşmüştür dedi. Sözü Özgür Özel'in savaş ilan ederim açıklamasına getirdi. Sakat bir mantık, basiretsiz ve hatta skandal bir hezeyandır diye seslendi.
Kime savaş ilan edeceği, bu savaşı kiminle yapacağı, ne için savaşacağı, silah ve militan açığını nasıl takviye edeceği muamma, muallak ve muğlaktır. Özgür Özel'e diyorum ki dilemeyiz ama şartlar başka tercih yapmamızı imkansızlaştırırsa ve ısrarla savaş ilanı için muhatap arayacaksan biz buradayız. Nasıl savaşılır, nasıl mücadele edilir, savaş ilanının vahim sonuçları nasıl olur, bir hakkın bunu ispat edecek kudret ve kırattayız. Her şeyden önce CHP'nin hukukun üstünlüğüne, gündemdeki yargı sürecine saygı duyması lazımdır. Sipariş kalabalıklar önünde bağırıp çağırmak, kelbaşa şimşir tarak misali, kasket giyip çakma ve kiralık traktör sürmek, bağımsız ve tarafsız Türk mahkemelerine asla tesir edemeyecektir. Özgür Özel dingili kırmış, uçuruma savrulmuştur.
MHP lideri Devlet Bahçeli meclisteki Can Atalay provokasyonuna ilişkinde bir kez daha konuştu. Kanunsuz ve korsan iş ve işlemleri 105 yıllık maziyi kucaklayıp bugüne gelen Gazi Meclisimize karşı çok büyük haksızlık, hayasızlık ve siyasi ahlaksızlıktır ifadesini kullandı.
Hakkında verilen kesinleşmiş hapis cezası bilinen Can Atalay'la ilgili Anayasa Mahkemesi'nin kararının hüküm kısmını okutan CHP zihniyeti, teamülleri ve iç tüzüğü açıkça çiğnemiştir. Tekraren ifade etmek isterim ki CHP'li Meclis Başkan Vekili ve CHP'li katip üye derhal istifa etmelidir. Bir başka tedbir olarak bu yasama yılının sonuna kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, CHP'li Meclis Başkan Vekiline Genel Kurulu yönetme ruhsat ve izni vermekten imtina etmelidir. Konunun bir mahkum hakkındaki kararı gayrimeşru ve gayri ahlaki şekilde okutulmasından daha farklı boyutları vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi böylesi bir yetki ihlaline ve sorumluluk aşımına tesadüf etmemiştir. Can Atalay'la ilgili okutulan metin, bununla mündemiç doğurması ümit edilen hukuksal sonuç mutlak butlanla batıldır. Bir siyaset eskisinin böylesi alacakaranlık zamanlarda abuk sabuk konuşması da potansiyel hazımsızlığını sürekli deşifre etmektedir. Gazi Meclisimizin 105. yıl dönümünde vaki rezalet milli iradeye ağır saldırı ve suikasttir.
Bugün Can Atalay kararını kaçak göçek ve fırsatçılıkla okutanlar yarın Türkiye'nin aleyhine bir başka muhtemel tasarruf ve teklifi oldu bittiye getirerek gündeme taşıyabilecektir. CHP artık tehlikeli bir siyasi odaktır. Milli güvenliğimiz ve demokrasi hayatımız adına zehirli bir siyasi organdır. İlk meclisin hatıraları CHP'de buharlaşmıştır. Milli mücadele yılları silinip atılmıştır. Çok daha üzücü olanı ise Aziz Atatürk'ün anılarının çiğnenmiş olmasıdır.